Polis memuru Humph ve ortağı memur Jeffrey Cattani, Christopher Caddesi ve Pitkin Caddesi yakınlarında bir konut binasının içindeki bir daireye, başka bir kişiye saldırmakla tehdit eden bir bireyin dokuz yüz on bir çağrısına yanıt verdi. Memurlar, dokuz yüz on bir arayan kişiyi konumun önünde sorguladı ve yirmi beş yaşındaki Damon Luther'ı konu olarak belirledi. Memurlar daha sonra arayan kişiye Luther'ın bulunduğu daireye kadar eşlik etti. Memur Cattani ve Memur Humph daireye girdiler ve fuayede Luther ile karşılaştılar. Luther belinden büyük bir bıçak çıkardı ve sağ elinde sallayarak memurlara doğru ilerledi. Luther memurlara doğru ilerlerken, memur Cattani ona yönlendirilmiş elektrik silahını kullandı. Ancak Luther, bıçağı sallayarak memurlara doğru ilerlemeye devam etti.
Oh, he went through the back door. Yeah.
Sonuç olarak, memur Humph hizmet ateşli silahından iki el ateş ederek Luther'ı vurdu. Luther gözaltına alındı ve ambulansla Brookdale Hastanesi Tıp Merkezi'ne götürüldü ve burada öldüğü açıklandı.
Housing one four eight Central. We need an additional. Taser deployed, Central. Central.